22 Ağustos 1922'de Aydın'ı işgal eden Yunan askerleri Araplı köyü katliamını gerçekleştirir. Yunan komutan Bakoyanis bir sabah canı petekli bal ister. Komutan, işbirlikçi köylülerden bir tanesini çağırarak canının bal istediğini söyler ve kendisinden bal getirmesini ister. Bu işbirlikçi köylü Aydın'da en güzel balın üretildiği Araplı köyüne, köyün en çok kovanı olan Softaoğlu Halil'in evine gider. Yunan komutanın çok acele bal istediğini söyler. Softaoğlu Halil, petekleri yeni kestiğini ve kesilen balları da sattığını, komutanın birkaç gün beklerse kendisine bal verebileceğini söyler. İstediği balı bulamadan komutanın yanına dönen işbirlikçi köylü, köylülerin bal vermediğini ve asi efelere yataklık yaptıklarını anlatır. Zaten Anadolu'nun Türk halkına işkence yapmak, kıymak için bahane arayan Yunanlı komutan bu durum üzerine Araplı köyüne gider ve köyü kuşatır. Köyde bulunan bütün erkeklerin köy ortasında toplanmasını emreder. 22 Ağustos 1922 tarihinde köy odası önünde bulunan pırnal ağacına 12 kişiyi ayaklarından astırarak askerlerine kurşunlatır. Ardından komutanlarının emriyle Yunan askerleri 44 kişiyi urganla bağlayarak köyün dışında bulunan derviş yeri mevkiine götürür ve makineli tüfekle tarayarak bu 44 kişiyi katleder. Bu 44 köylünün cansız bedenleri kurda kuşa yem olur. Yunan askerleri köyden çekildikten sonra köyün kadınları buraya gelerek kurttan kuştan ne kaldıysa toprağa gömerler. Başlarına taşlardan birer şahide dikerler. Yıllarca köy kadınlarının erkeklerinin ardından ağladığı Araplı köyünün adı Kurtuluş Savaşı'ndan sonra akan gözyaşları unutulmasın diye Gözpınarı olarak değiştirilir. Araplı köyünde Yunan işgalinden önce nüfus 315'tir. Yunan işgalinden sonra Araplı köylülerinden yaklaşık 245 kişi katledilmiş ve şehit edilmiştir. Kurtuluş Savaşımız bittikten sonra Araplı köylüsü özgürlüğüne kavuştuğunda köyün nüfusu 100 kişiden azdır. Aydın, Efeler ilçesi Gözpınar Şehitliği Abidesi, Yunan'ın 22 Ağustos 1922'de gerçekleştirdiği katliamın şahidi olarak dimdik ayaktadır. Ve dünyaya 20. yüzyılın başında Yunan'ın Anadolu topraklarında Türk milletine yaşattığı acıları haykırmaktadır. Şehadetlerinin sene-i devriyesi olarak Gözpınar Köyü şehitlerimizi rahmetle yad ediyoruz. Ruhları şad olsun. Değerli dostlar, Yunan işgali İzmir'den başlayarak İstanbul'un Şile ilçesinin köylerine kadar büyük bir zulümle devam etmiştir. Yalnız biz bu zulmü gençlerimize, gelecek nesillere yeterince anlatamadık.